Arkadaşlar selam, ben Leossy, yine yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi üç nokta bir güncellemesi geldi. Ben de bu güncellemeye özel e, güzel bir hassasiyet videosu çekeceğim. O zaman lafı çok fazla uzatmadan gelin istiyorsanız hassasiyetlerimize bakmaya başlayalım. Arkadaşlar şimdi ilk önce bir sprey testlerimizi yapalım. Ondan sonra da size ayarlarımı falan filan göstereceğim. Bu arada uzun süredir video gelmiyordu. Bu tür videoların devamı için aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ya, yakında videolara devam edeceğim. Ufak bir ara verdim. Bakın arkadaşlar hemen şöyle üç x'imizi bir de atalım. Görüyorsunuz yani tam sprey kontrolünü yine yapamadım. Ama şöyle bir ayakta bir deneyelim. Şöyle tam bir çekebilsem daha da güzel olacak. Zaten D P I'mi bu arada bine çektim. sekiz yüzde kullanıyordum. Onu bine çektim. Şöyle bir A K üç X deneyelim. A K'de zorlanıyorum ama zaten normal A K eklenti takılmıyor. Şöyle A K'de de güzel bir şekilde atabilirsiniz. Orası zaten iki yüz yirmi yedi metre. iki yüz yirmi yedi metreye A K bir tık saçma kalır. Hemen şöyle dört x'imizi de bir deneyelim arkadaşlar. dört x'te böyle gördüğünüz gibi, hatta aynen bunu sanki böyle bir tane daha artırırsak güzel olur gibi. Hatta sizin önünüzde yani dediğim gibi yapacağım hassasiyetlerimi. Bakalım. Aynen normalden daha iyi gibi. İşte bir tane daha arttırmak lazım. Böyle hem sizinle birlikte yapmış olacağım, hem de sizde hassasiyetin nasıl ayarlandığını görmüş olacaksınız. Yani benim hassasiyetlerim işinize yaramasa bile kendinize özel hassasiyetler yapabileceksiniz. Yani nasıl ayarlandığı hakkında da ufak bir bilgi vereyim. Eğer sıkarken fazla yukarı çıkıyorsa yükseltiyorsunuz, fazla aşağı düşüyorsa da kısıyorsunuz. Hemen şimdi dördü bir daha bir test edelim. Zaten dört fazla kullandığım bir dürbün değil. Okey, dördümüz de hazır güzel bir şekilde. Son olarak bir altıyı deneyelim. Ama ben altıyı zaten üçe çekerek kullanıyorum klasik maçlarda. O yüzden yani pek de önemli değil yani. üç x gibi bir şey benim için. Böyle çekmeden böyle arkadaşlar. Birazdan da hemen çekip deneriz. Yani yine gayet güzel çekmeden güzel spreyler atabiliyorsunuz. Hemen şöyle çekip de deneyelim. Yani çektikten sonra da böyle zaten dümdüz stabil gidiyor arkadaşlar. Şimdi o zaman isterseniz hemen gelin size hassasiyetlerimi göstereyim. üçüncü şahıs dürbünsüz on dokuz, birinci şahıs dürbünsüz on dokuz, e, lazer on, iki x sekiz, e, üç x yedi, altı x üç, sekiz x iki, dört x altı. E, burası da böyle ateş etme animasyonu falan filan kapalı. Arkadaşlar ekstra olarak size lazeri de hemen göstereyim.
Marked a location.
kırk iki metre uzaklıktan hemen şöyle bir deneyelim. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde lazerle sprey atabiliyorsunuz. Yani lazer de gayet önemli bir faktör. Mesela şöyle bir hemen göstereyim. Böyle mesafeden bile yani mermileri rahat bir şekilde denk getirebiliyorsunuz. O yüzden güzel bir hassasiyet olduğunu düşünüyorum. D P I'nin bin dediğim gibi, e, lütfen siz de D P I'nizi bine çekip deneyin bu hassasiyetleri. Alışmak bir tık zaman alabilir ama alıştıktan sonra cidden spreyleriniz o, e, gayet yani güzel olacaktır. Arkadaşlar o zaman yavaştan bir hassasiyet videosunun daha sonuna gelelim. Sıradaki hassasiyet videosu sıradaki güncellemede gelir büyük ihtimal. Her güncellemede bir tane atıyorum. Bu tür videoların devamı için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz, hoşça kalın, kendinize iyi bakın, bay bay.